Arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Oradan gelerek çektim.
Merhaba.
Saçımı bağlıyordum arkadaşlar.
Ama aşkım sen burada durman lazım.
Arkadaşlar e, şimdi kağıt nerede?
Oradan başlayacağız.
Evet, orada. Arkadaşlar kağıdımız var.
On, on sekiz tane var.
Sen bizden soracaksın.
Kağıdımız var arkadaşlar. Bu kağıdı soracak.
Ama ben alayım.
Tam sen oynayacaksın aşkım, bir dakika bekle. E, bu kağıttan ona kadar e, Büşra bize şey yapacak. Ondan sonra ise e, biz Esma ile kendi hani şey en fazla su en fazla suyun içinde duran kazanır.
Bizden başlayacak. Süre tutacağız. Sonra sekiz tanesini de büyük kare yapacaksın.
Geri kalan da Esma ile Büşra.
Hayır, on sekiz tane var.
Ha bak bir dakika. Dur.
on sekiz tane var.
ona kadar yapacağız ya. Sonra süre tutacağız.
Evet.
O süreden sonra kim o süre içerisinde kazanan kimse Büşra yapacak. O şekil.
Tamam, anladım.
O zaman o zaman
Bu arada nefes tutmada iki tane şey yapılacak.
Var var evet.
ne?
Ee, böyle çıkartacağız.
Hazırlamıyor.
O şekil.
Bir defa mı olur acaba?
O şekil yapacağız işte.
Evet. O zaman e, nefes alalım mı? Tamam, anladık anladık.
Hadi arkadaşlar videomuza
Esma, benim, benim.
Efendim ablacığım.
geçelim.
Geçelim.
O bak elini böyle yaptı.
Büşra abla.
Yapabilir.
Ee, o zaman oyunumuza geçelim.
Hadi.
Evet. Büşra bu arada benim omzumdan bastırma. Evet.
Evet, çok sert bastırmayın.
Evet.
Sen bana, bu bana en çok uzun, bu bana.
Hadi neyse başlayalım.
Sen de basıyor.
Hadi birden başla.
Kim daha az ders çalışır? Tabii ki. Girsene.
Ben mi?
Ama gir yani ya. Oğlum böyle giriyor. Ben dibine kadar yürüyorum.
Ama ya giriyorum giriyorum.
Hadi iki. Dur dur. Kim daha çok markete gider?
Sen buraya kadar gidiyor.
Bir de bu soğumuş.
Kim daha çok... Dur bir sussana. Kim daha internette gezer? İkisi tabii.
Tamam ben ben sana...
Hayır, söylüyorum. İkisi TikTok'ta geziyor.
<laughs> Nerede?
İkisi de TikTok'tan geziyor, internetten geziyor. Bana.
Öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma.
Kim daha yaramaz?
Ben değilim.
Ben değil.
Ben de değilim.
Bu bak bunun telefonu şarjı bitince size çok yaramazlık yapıyor.
Ben telefonuma...
Hadi gir al.
Ben mi?
Hadi gir.
Ha. Mesela bir çık burada arkadaşlar görsün bize.
Kim kim daha araştırır? Araştırsın. Kim kim daha çok kitap okur?
Allah. Ne yapıyor?
Kim daha çok?
Ben okurum.
Ah, ben ben okurum, ben okurum.
Ben de okuyorum.
Ben okurum.
Getireyim istersen kalın kitaplarımı.
İkisi de okur arkadaşlar, ben bir.
İkimiz de okuyoruz.
Evet.
Kim annesine daha çok yardım eder?
Nerede?
Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar bir kere görmüştüm. Ay çok kıskanıyordu Esma yardım eder.
Ablacığım öyle bir şeyler yapma.
Ben ne
İkisi
Ne?
anlamadım.
Anlamadım ki.
kim daha annesine yardım eder?
O etmiyor.
Sen ne diyorsun?
Ediyorum.
Sen ne diyorsun?
Evet.
Kim Kim daha çok uyur?
Yemek yapan benim bazen. Kim?
O
İkisi,
Bazen ama
yardım mı?
ikisi, ikisi.
ba evet.
Ne?
Dur bırakma.
Kim daha uyur? Kim daha, kim, kim daha uyur?
Topumu başladım.
İkisi de uyuyor.
Es e.
Ya hep ikimiz.
Ha, sen girmiyorsun, sen girmiyorsun.
Aa öykünü bozma.
Sen girmiyorsun, bu giriyor. Bu en, en çok arkadaşlar o
Aa.
Ben sokmuyorum ki.
da Zeynep ablam hep özeniyor.
Ben sokmuyorum, ben yapıyorum.
Ee, kaçıncı dedim?
Kaç? Kaçıncı oldu?
Dokuz.
Tamam.
Kim daha çok beni kızdırır? E, Esma tabii hep beni, hep beni sopayla dövüyor.
Oha hep ben ya. <laughs> Sokma dövüyor. Ama o oyun oynadığımız için öyle.
Sopayla dövüyor.
Oyun oynuyoruz ya bize için falan.
Ben mi? Ben mi?
Sokma. Sok.
Ben ne ki? Ne ki?
Sok sokma.
Kim daha?
Hayır bir dakika. Kafam kafam bir dakika.
Kim daha? Kim daha beni ne diyor? Kim daha beni çok kızdırır
Kızdırır.
Ben mi kızdırıyorum seni?
dedi. Kızdırıyor
Evet.
O, odamdan odamdan dışarı çıkmıyorum.
derslerde beni kızdırıyor. Tamam, ikisi de kızdırıyor beni çok.
Evet o şekilde eşit olsun.
Allah'ım ya. Hep ikimiz ya. Hep ikimiz ya.
Eşit olsun ama bak yapma.
Hadi iki.
Eşit olsun.
Hep ikimiz ya.
Eşit olsun o yüzden.
Bitti bu kadar. Bu kadar.
Öf hadi.
Arkadaşlar bu kadar da bitti bu kadar. Yoksa ha onuncuyu söylememişim.
Dokuzuncuyu söylemedin mi sen? Hadi soksana. Sokmadım diyor o kadar.
Ne?
Tamam yaptım.
Sok, ben sokmadım sen.
Sok sok yalancıya bak.
Yalancı seni.
Düzgün gir, böyle giriyor.
Abi bu ne?
Bir dakika geliyorum.
Soğuk olmuş bu ya. Çok soğuk olmuş.
Şimdi arkadaşlar
Dur şimdi biz süre süreyle tutacağız ya.
biz kime gidiyorsun?
Bundan sonra zaten kim kazanırsa senle.
Bize çık orada arkadaşlar gelsin.
Ama Yunus Emre hile.
Çık orada. Abi çıkmıyor.
Yunus Emre oradan çıkıyorsun.
Ablacığım sen bu tarafa geç, Esma abla gözükmüyor.
Bu
Neyse Büşra. Geç arkamıza.
Şimdi arkadaşlar kim daha?
Bak yapma o şekilde yapma.
üç, iki.
Dur hayır bir dakika.
Yapmayın öyle.
Bir dakika bir dakika.
Eğer yaparsan oynamazsınız.
Bir e, şey bir tane kafanı çıkartma hakkımız var. Onun dışında çıkartırsak e, yanmıyoruz.
Yanıyoruz.
E, çıkartırsak eğer kaybediyor diğer kişi.
Ya ben bunu taktım arkadaşlar. Arkadaşlar neden bunu taktım? Ee, böyle saçım içine giriyor diye bunu taktım abla.
Evet, evet ben taktım.
Hadi. Evet arkadaşlar.
Ne güzel yakışmış ama.
Hadi hadi içeri girin.
Üç, iki,
Dur.
Bitti.
Aklıma geldi bir dakika. Tamam sonra.
üç.
iki, bir.
<laughs> Hapşırmam da suyun içine hapşıracağım.
Siz konuşurken ben konuşurken ee, siz de suyun içine girin.
Üç. Ben havuza gittim o yüzden içinde tam
Hadi bir.
Evet
Neyse hadi hadi.
göremiyorum. Üç.
arkadaşlar doğru.
Bir, iki, üç. Başladı.
Yumru.
Hile var! Hile var! Hile var! Hile var! Hile var!
Aslında çıkmayacaktım o aklıma.
Sen tükürüğünü yedin.
Hadi. Kim hadi? Neyse hadi. İkinciye, ikinciye. Ama biz bu şekilde olmuyor ki. İkide bir kafayı çıkartıyor. Hile var, hile var da demeyeceksin.
Evet.
Tamam hadi.
Evet, ben şüphelenirim. Kafamı çıkartırsam yanarım çünkü.
Yok
Hadi.
Tamam hadi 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 boş ver.
böyle ya.
İki, bir, sıfır.
İyi kira bak. Hile.
Hadi hadi içine gir. Bize ne yapma.
Getir.
Kazandı.
Daha dur, bir tane bir tane yaptı.
Az önce yaptık ya.
Hayır, bu diğer bu olmadı diye. Hadi çabuk.
Manyak.
Bir erkekler.
Hadi.
<laughs>
Hadi.
Ama ya az önce yaptık.
Hadi ikinciye. Bunu kim çıkarsa ya, e, yanıyor.
Hadi. Aşkım hadi hadi hadi. Sen kazanacaksın hadi aşkım. Seni seviyorum. Bu ne? Esra kazandı.
Hayır, evet ben kazandım.
Ya.
Gördüm Esma senin çıktığını gördüm.
E tamam, ben sana baktım, sen de çıktın. Sen de çıktın o zaman.
Ha.
Yalan atma, sen de çıktın.
Aa. Aa.
Sen de çıktın ama.
Ben bu arada orucumu da bozmadım.
Hadi kim kazandı?
Şimdi bende.
Ben kazandım.
Hayır ben kazandım.
Büşra'yla oynayacağız.
Hayır ben kazandım.
Büşra'yla. Sen arkada bizi, bizi kontrol edeceksin.
Hayır ya. Hayır.
Evet.
Asla hayır ben kazandım.
Evet Esma o şekil. Hadi.
Hadi hadi boş ver hadi.
Hadi.
Ben kazandım.
Beni beni seviyorsun hadi.
Hayır ben kazandım.
İkiniz kazandınız.
Demek ki se seni çok seviyorsun.
Bak ben bak ben böyleydim.
Evet bu girdi.
Bak ben böyleydim. Sen ben böyleydim. Ben seni buradan baktım.
E tamam işte, sen demek ki kafanı tam sokmamışsın.
Hayır o çıkardı dedi. Büşra kim çıkardı? Kim çıkardı?
İkiniz de çıkardınız.
Evet bak ne diyor.
O zaman yenildi.
Tamam.
Ya ama hiç girmedik, yeter artık büyüyor.
Bak bir hak var arkadaşlar.
Büyüyor.
O hak dışında zaten siz görüyorsunuz. Büşra hile var ya da başka bir şeyler gidip insanlar kulağına deme.
Böyle bak bize buradan. Böyle bak bize.
Evet.
Bir şey yap hayır.
Görürsün görürsün.
Bir şey yap bak. Bir şey söyledi mi?
Büşra ben bir şey dedim mi? Bir şey dedim mi?
Demedi, demedi.
Bak aa aa aa. Büşra bak.
Hadi. Üç.
Hadi neyse. Üç, iki, bir.
Başla!
Ben anlamıştım, ben anlamıştım, ben anlamıştım, ben anlamıştım.
<laughs> Ses ben gözümde görüyorum. Hadi üç, iki, bir.
Hadi hadi boş ver.
Ben anlamıştım ben, ben anlamıştım.
<laughs> Sen gülmüyorsun, ses geliyor bana.
Hadi üç. Ama sen girmiyorsun ya Büşra.
Tamam.
Hakkımı helal etmem.
Tamam tamam valla sen ben sana ettim bana.
Kameralardan izlerim.
Tamam.
Üç, iki, bir.
Hadi. Bir.
İki Allah aşkına hadi girin.
Vay çakal.
Vay çakal!
Ben ne gördüm, sen ne çıkardın?
Çakalı görüyoruz, görüyoruz.
E çünkü sen sokmamışsın.
Tamam sen çok, sen çok sonra ben bir Sokacağım. Sen, sen hiç söylemiyorsun ha.
Hadi ya.
Ben çok şaka.
Hadi ben de sıra ya. Çok
Hadi.
Hep üstüm ıslandı.
merak ediyorum.
Benim de.
Benim de bak.
Aa bak.
Bak elle elle elle.
Islak oldu.
Sadece örtüm değil. Örtüm de ıslandı burada.
Hadi.
Neyse. Büşra bak kafası kim çıkartırsa söyle, hile mile yok, tamam mı? Hadi üç, iki, bir, sıfır.
Büşra. Başla. Yunus Emre yapma. Döverim bak. Esma çıkardı.
Ya bir hakkımız daha var.
Ha, gir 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 gir.
Yapma sen ya. Döveyim ben seni. Bir hakkımız daha var.
Evet.
Girin girin girin.
Hadi Esma nefesine gidiyor hadi.
Bak senin
Ben yine yapacağım.
Zaten buraya. Ama al şunu. Al şunu oraya.
Kaçma. Ya gel şuraya. Gelin. Gel lan buraya.
Aklıma çiziyor.
Ya sana ne? Kartını çiş yap. Yaptın. Çıkardı.
Ben kazandım.
Çok tatlı eli vallahi.
Ben kazandım.
Çok güzel evet.
Ben kazandım.
Bugünlük bu kadardı.
Hadi, hadi gel seni sakalım. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı.
Geçin.
Arkadaşlar e, videomuzu beğendiyseniz like atın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu like atmayı.
Arkadaşlar beğendiyseniz susun ya.
Arkadaşlar bak.
Ha? Sen? Seni bir dahaki videoda çekeceğiz.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyoruz. Videolara abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.